Urfa'ya ilk gelişinin bulunduğu günün devrisi, ikinci gecesi ben oradaydım. Ziyaret etmiştim. Ziyaret etmeden evvel, evvel içeriye girirken Urfalılar kapının önüne çok büyük bir karabalık vardı, ben gittim. Dedim ki nedir, niye bu karabalık yıkılmış? Dediler ki efendim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Urfa'da olduğu için dönemin İçişleri Bakanı Namık Gedik telgraf çekmiş, duymuş, nasıl Urfa'ya gelir? Baradan çıkmasına, Isparta'dan dışarı çıkmasına müsaade yokken nasıl kimse görmeden Urfa'ya gelmiş? Urfa'dan hemen göndereceksin. Urfa'nın idaresi o dönemde cevap vermişti. Demişti ki efendim çok hastadır, yolculuk yapacak bir durumda değil. Ne olursa olsun Urfa'dan ayrılması gerekir, Urfa'dan gönderin. Bunu duyan halk, yakınları bir kısım başbakana telgrafla bildirdiler. Diğeri de halkla o şeyin önüne, otel, İpek Palas Oteli'nin önüne yığıldılar. Ondan sonra o dönemin Demokrat Parti il başkanı bir insan dedi ki bu bizim misafirimizdir, ben misafirimi hiçbir tarafa bırakmam, Urfalılar da bunu vermezler, kimse bir tarafa götüremez. Bir çıkış oranında dediler ki bir doktor heyet raporu öylese seyahat edilemez diye bir rapor verilsin. Onun üzerine heyet kararı sabahleyin dediler ki akşam suyuydu. Ben o sıra içeriye girdim. Baktım merhum Bediüzzaman Said Hazretleri kendi odasında böyle sırt üstü yatmış, göğsü böyle eli göğsünün üzerinde. İçeriye girenlere hem kabul ediyor. O sıra Zübeyir Gündüzalp abi beni daha önce bir tanıdığı için, küçüklüğüm yanlarında geçtiği için bizi tanıttı. Elini öptüm, başımı okşadı. Böyle bir iç kısımda kenara çekildim. Öyle bir durum ki sen hayattayken hiç kimseyi kabul etmezdi yani. Çok nadir insanlarla görüşürken o gün Urfalılardan kim gelse hepsini ben içeride bir müddet kaldım. Baktım ki her geleni kabul ediyor. El göğsün üzerinde.
Elini öpenin kafasını okşuyor, dışarıya çıkıyorlar. Ben bir müddet içeride kaldıktan sonra Üstad Hazretleri'nin hakikaten böyle çok ağır bir hasta olduğunu hissettim. Merhum Zübeyir abiye dedim ki, abi Üstad Hazretleri çok rahatsız, neredeyse yani dilim varmıyor ama sanki böyle son anlarını yaşıyor. Bana dedi ki Yusuf kardeş öyle değil dedi. Üstad Hazretimizin manevi dertlerimizle muzdarip. Aslında dedi Üstad Hazretleri çok sıhhatli, iyidir sıhhat. Sen dedi için merak etme. Ben biraz daha ısrar edince baktım İstanbul'dan bir örnek dedi. Üstad Hazretleri İstanbul'a gelirken Üstad üniversite gençliğin karşında görmeden önce otelde çok rahatsız, bitkin bir vaziyetteydi. O gençliği karşısında gördüğü zaman dedi, iki diz üstüne diz çöktü dedi. Ve o gençliğe dedi bir ders verdi, bir hitabe yaptı. Allah Allah dedi ki, o zaman diyoruz aynadık ki Üstad Hazretleri hakikaten bizim manevi dertlerimizle dertlenmiş, bizim manevi hastalıklarımızla hastalanmış. Yoksa kendisinde hakikaten bir hastalık yok dedi. Onun için yine öyledir. Belki ben onunla beraber bir şey demedim. O akşam orada kalmak istedim. Ta gece on bire kadar kaldım. on birden sonra abilerin bazılarının ihtiyacı vardı. Dışarıya gitti Bayram abiyle Hüsnü abi. Ben ve Zübeyir abi kaldık merhum. Ondan sonra gece on biri geçiyordu. Yine baktım iki kişi geldi. Üstad Hazretleri o önüne istirahata çekilmişti. Dediler ki biz ziyaret etmek istiyoruz. Duyduk geldik dediler. Zübeyir abi dedi ki kardeşim hakikaten hem rahatsızsa hem de vakit çok geçmiş. Ben dedim abi madem bunlar gelmiş biz de seven daha önce tanıdığımız arkadaşlardır bunları. Gidip içeriye söyleyince Üstad Hazretleri hemen gelsin dedi. Zübeyir abi onları içeriye götürü getirdikten sonra bir durdu dedi ya kardeşim ben hayret bu kadar zamandır Üstad Hazretleri'nin hizmetindeyim. Değil bu saatte müsait saatlerde demek ki Urfalılara karşı ayrı özel bir sevgisi var. Hakikaten daha önce biz oradayken de Urfa taşıyla toprağıyla mübarektir derdir. Hillet-i Haliliye yani kardeşlik mesela bu, bu memleketten dünyaya yayılacaktır. Biz onu dedi bizzat gönlümüzde gördük. Ama bunda dedi bir hikmet var. Sonra abiler dedik ya yarın heyeti ne yapacağız? Dedi heyet gelse rapor alırız ama kesinlikle iğne yaparlarsa ben iğne ilaç kabul etmem Zübeyir abi'de. Çünkü Abdullah Yeğin abimiz dedi, sordu niye? Dediler ki daha önce üstadları Hazretlerinin çeşitli dönemlerde zehirlenmişler. İğne ile, ilaç ile. Tamam olmamış, emr hak vaki olmamış. Onun için bu durumda şey etmeyiz dedi. Gece epey geçten sonra ben de genç olduğu için baktım. Dediler ki Yusuf kardeş öyleyse sen eve git. Annengil merak eder. Çok vakit geçmiş. Saat on iki geçiyordu. Ben de o abileri kırmamak için evden ayrıldım.
E, o, otelden ayrıldım, eve giderken yattım. Sabahleyin evden çıkarken daha çarşıya ulaşmadan baktım. Biz herkes tanıdığı için dediler ki ya Bediüzzaman Hazretleri otelde emr hak vakı olmuş. Oradan koşarak tabii hemen otele geldim. Otelde oturdu, işte ne olacak? Yakınlara kime telgraf çekilecek, kime çekilmeyecek. Onları görüştükten sonra oradan aldılar. Üstad Hazretlerini dediler ki biz Üstad Hazretleri Dergah Camisi çok küçüktür. Burada dergahta yıkarız. Ondan sonra Ulu Cami'ye getiririz. Ondan sonra nitekim de öyle oldu. Dergahta burada yıkandı. İki gün kalacağı için Ulu Cami'ye götürdü. Ulu Cami'de de o cami akşam sabaha kadar kapanmadı, açık kaldı. Dışarıki illerden gelen, yakın civarda olan iller tabii çabuk geldiler. Gece on iki bire kadar, sabaha kadar o akşam Kur'an-ı Kerim hatimler okundu. Ve iki gün kalacak diye daha kısa bir e, zamanda defin işlemi yapıldı.